Nerede bir gözyaşı varsa bizde de onun acısı vardır. Nereye bir hüzün çökse bizde de onun yası vardır. Nereye bir hüzün çökse bizde de onun yası vardır. Kırılsa kanadı bütün kuşların, ağlasa gözleri anaların, taş değse dizine çocukların, bizde de onun acısı vardır, bizde de onun yarası vardır. Kırılsa kanadı bütün kuşların, ağlasa gözleri anaların, taş değse dizine çocukların, bizde de onun acısı vardır, bizde de onun yarası vardır. Bitecek sanma bütün umutlar, dilde de onun duası vardır. Çökse aydınlığa kapkaranlıklar, güneşi getiren birisi vardır. Çökse aydınlığa kapkaranlıklar, güneşi getiren birisi vardır. Kırılsa kanadı bütün kuşların, ağlasa gözleri anaların, taş değse dizine çocukların, bizde de onun acısı vardır, bizde de onun yarası vardır. Kırılsa kanadı bütün kuşların, ağlasa gözleri anaların, taş değse dizine çocukların, bizde de onun acısı vardır, bizde de onun yarası vardır. Bizde de onun acısı vardır, bizde de onun yarası vardır.